Ha bu mukaddes çıkmış, öyle mi? Çıkmış. Ben pek ihtimal vermiyordum ama... Hı. ...çıkmış. Nasıl var iyileşmiş mi, kendine gelmiş mi? Ben görmedim. Yani Selin söyledi. Mukaddesin eski halinde eser yokmuş. Yalan. Ha ben sana bir şey söyleyeyim. Hı. Bak, bu karı... ...değil bir ay... Ha böyle yüz yıl içeride kalsa bu düzelmez daha, bu düzelmez. Ha bunu kendisini böyle karantinaya alacaksın. <laughs> İlaç Şevket ya, iyileşmiş işte. Yok, sen inanma gene. Ha bu mukaddes şeytanın yeryüzündeki sol bacağıdır, anladın mı? Ya iyileşmiş Şevket. Yani yaşayacağız, göreceğiz. Ya, siz görürsünüz de ben göremem tabii. Hmm. Şevket ya, ne demek şimdi bu? Ulan Meryem, ha böyle... Tutuldum kaldım burada da. Sen geliyorsun da yani içim biraz bir rahatlıyor yani. Allah razı olsun. Yoksa bak ne edeceğim burada ben? Hiç kimseyi gördüm yok. Dünyadan haberim yok. Meryem canım ya. geleceğim tabii. Ben senin karınım. Ama gelip giderken çok korkuyorum Şevket. Hani biri peşime takılıp da seni bulacak diye ödüm kopuyor. Hani o yüzden böyle kırk yere girip çıkıyorum. Ha bir yandan bunun gerginliği, ne bileyim ben bir yandan yıllar sonra kavuştuk diye. ya ne bileyim ben bu ayrılık, ne bileyim ben Şevket ya, yoruluyor. Ya, Meryem ya, Meryem, Meryem. Hoca Ha bu böyle oldu mu ya? Ya bak, 30 sene biz böyle, ha bu hani yukarı hayalini kurduk. Ha dedik beraber olacağız dedik. Ha şimdi beraber olduk da başımıza gelene bak. Biliyorum. Hep benim yüzümden. Hep benim yüzüm. Şevket, ben senin karın olduğum için çok mutluyum. Ya sadece bu kaçak göçek durum bitsin istiyorum. Yani sen hem burada çok her şeyden mahrum kaldın. Bak en çok düğünü sen seversin, Ayfer'in <laughs> düğününe gelemeyeceksin. Yani çocukları, torunları söylemek istemiyorum. Hmm. Ya Meryem, Meryem. Hemen senden özür dileyim canım benim. Hayırdır reis? Dışarı çıkmak gibi bir niyetin yok herhalde. Ben? Sen ne diyorsun? Ha bu akşam kına gecesi yok mudur? E var. Ama sen o kınaya gelemezsin. Olmaz. Olmaz mı? Ulan sen o kızı kimden aldın ha? Ha kızı ben verdim sana. Evet öyle de... ...seni tehlikeye atamam. Kına evin bahçesinde olacak. Ya bir gören olursa? Bu riski göze alamayız. Bu yüzden seni uyarmaya geldim. Ne olur kusuruma bakma. Ne olur. Sen o Kına'ya davetli değilsin. Hmm. Hani ev var ya söylediğin Kınar'ın yapılacağı ev. Ha o evin kendisi benim evim olur da. Biliyorum, biliyorum ama senin için reis. Senin için. Ha. Tamam. Ne edelim? Gelmeyeceğiz o zaman. Peki, hazırlıklar tamamlandı mı? Ayfer beni hiçbir şeye karıştırmıyor. Kınayı kendisi yapacakmış. bırak, bırak. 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 Yapsın, yapsın. Kendi yapsın. Bırak ama. Ne ettiniz bu? Senin kız meselesini hallettiniz mi? Onu da seninkiler hallediyorlar. Benimkiler kim? E, Zeynep'le Fatih. I. Ha. Buna bak. Zeynep. Hani. E eh, tamam da. Bak sana bir şey diyeyim. Ha bu Fatih'e dikkat et. Reis ben asıl Fatih'e güveniyorum. Hallederse o halleder. Öyle mi diyorsun? Öyle. <laughs> Haydi bakalım. göreceğiz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.